Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un Adıyaman Kent Meydanı ve Çevresi Kentsel Düzenleme Projesi'nin birinci etabının Ekim ayı içerisinde ihale edileceğini açıklamasının ardından zemin etüt çalışması başlatıldı. 4 etap halinde gerçekleştirilmesi beklenen ve Adıyaman'ın yeni yüzü olacak olan Kent Meydanı ve Çevresi Kentsel Düzenleme Projesi toplamda 350 bin metrekare alandan oluşacak ve birinci etabı 70 bin metrekare alanda uygulanacak.
Orayı yoluna koyduktan sonra ikinci etap, üçüncü etapla ilgili talepleri alacağız. Vatandaşın yine %70'i buranın yapılmasını istiyorsa yapacağız.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un önceki gün Adıyaman'a yaptığı ziyarette vatandaşlar projenin 4 etabının da uygulanmasını talep etmesi üzerine Bakan Kurum ikinci, üçüncü ve dördüncü etaplarında 2025 yılının ilk çeyreğinde talep toplayacaklarını söyledi.
Birinci etapla ilgili görüşmelerimizi yaptık, istişarelerimizi yaptık ve alınan muvaffakatlar çerçevesinde alanın %71,5'unun bu projeyi şu an itibariyle istediğini gördük. Ve inşallah bugünkü görüşmelerimizle birlikte %90'ın üzerinde bir vatandaşımızın bu projeyi istediğini görmüş olduk. İnşallah burada Ekim ayı itibariyle ilk etabımın meydan projesinin ihalesini gerçekleştireceğiz ve Adıyaman'ın geleceği adına aslında Adıyaman'ın belki turizmi, ticareti, istihdamı adına çok önemli bir adım da hep birlikte atmış olacağız.
Adıyaman'ın kalbi olan eski kent